Evet, seni çekmiyorum ya, sen rahat ol.
Öyle asılı ya. Evet.
Beni çekme. Öldürürüm seni sonra.
Aynen.
Çek çek.
Bunlar sen ne astın buraya Kenan abi?
Evet evet.
Niye astın onları oraya?
Bunlar kuruyacak, dövecek.
Ondan sonra?
Ondan sonra lazız olacak.
Ne?
Un, un.
Un olduktan sonra ne olacak?
Un olduktan sonra yemek olacak.
Ne, ne lan yiyeceksin onu?
Her şeyle ye ne?
Ha, heyecanlandı.
Hayır.
Evet.
Öte ermene getireceksin,
Ee,
Ya mısır ekmeği yapacaksın.
öğüteceksin, mısır ekmeği yapacaksın, yağlaş.
Mısır ekmeğinin...
lahanayla, kara lahanayla,
Ha, öyle diyeceksin.
Ya,
yoğurtla.
Bu lahananın...
yağlaş yapacaksın, kaz kaldıran
Aynen.
Yağlaş yaparsın, yağlaş yaparsın.
yapacaksın, kuymak yapacaksın.
Bu lahananın arkadaşı.
Balık, balıklan.
Balık yaparsın, balık.
Balıkla.
İşte şu bu.
Mısırın olmasa olmaz mısır.
Şimdi kamerayı bana habersiz tutması lazım.
E konuş, ne heyecanlandıysa.
Ah, böyle yapıp böyle as kurutulur.
Farz et ki, farz et ki,
Aynen.
Maceracı hemen konuşamayın.
öyle.
Bunu maceracı yok öyle, en maceracı adam kamera tuttu, kameraya alışmış değil.
Oo.
Bu da Halit. Senin şeyin mi var, kanalın mı var, ne yapar?
Ha? Ha.
Kanalı var.
Ama yenge sesini çıkar bunda bak.
Bak ha.
Görüntün yok, sesini çıkar söyleyeyim sana.
Abi misire bak ha. Nasıl? dokuz lira da bu.
dokuz lira.
Sayarsın dokuz lira yerli misir.
Yerli mısır.
Bu kalemen.
Evet, bak o arkadaş sağlıkçıydı, ne dedi demin? Beyazlıklar yüzünde olan Kahramanmaraş'a gönderdi. Bundan pişirir yer sabahtan aç karnına, yüzündeki beyazlıklar gider.
E ne güzel işte ya.
Yani
İlaçtı bu.
Aha.
deride penekler oluyor ya,
Deride penekleri
Aa,
beyaz penekler oluyor.
olur.
as bakayım mı oraya?
Aha, asacağım.
Onları niye soğan çuvalına koydun?
O tek böyle koparırken koptu kanatlar.
Ha, beceri koparamadım önde.
E, aha bak.
Burcası kalmadı onun.
Öyle ayarlı kanat biracaksın bunda bak ha bak. Böyle az bir kanat bağlanacak bak aha aha böyle.
As bakayım.
Kenan seni kö- görecek mi
Aha.
O aynı
kamera?
Evet. Aha bak.
zamanda zazel derler, zazel.
Zazel derler buna.
Lazı
Zazel. Lazcadan gelir.
Meşhur mu edecek baba?
Tabi tabi.
Meşhur etsin beni niye?
Fenomen olacak.
Ee, meşhur olmaya ya, şeydim zaten, adaydım.
<laughs>
Ha bak.
Yirmiye git, yirmiye gidiyorum he.
Ama etkileniyorsun, az soğukkanlı ol.
Olar o o meşhurlar nedir olar? Benim ağa torunuydum zaten. Hem asker kökenliyim.
Ya aynen öyle.
Ağa torunuyum bir yana.
Birinci orduda askerlik yaptı, Selimiye
Evet.
Birinci orada
Kışlası'nda.
Aha.
askerlik yaptım. Vallahi. Geldik babamın ocağını tutuyoruz. Daha ne ararız?
Aynen. Keşke seni kameralan Türkmenistan'da çekseydim ama oraya gelemezdik ki ya.
Oraya gelemezdin, yakalanırdın.
<laughs> Bu ne maceraları var burada. Ama sende vardır o hikayeler.
Var var.
<laughs> Nasıl soyarsın ya? Bir bakayım sen mi iyi, Kenan abi mi iyi? Kenan abi koparttığı yerini komple bağlayamayanlar sonra.
Halit Kenan'ın yaptığı işi biz yapamayız. O bu işin özünü yapar. Yani laf da tabii ki beni geçemez.
Ya bunda otur sen, ha bunda. Kırılacak, keser seni.
Ah, bak bir daha bunları çardağa asacağız.
Bak bacakları aşağı kadar kırıldı.
Tamam mı?
Oraya bizi atalım işte.
Halit.
Dedim Kenan abi hani senin şey kameran <laughs> şey vardı ya.
<laughs> De ona ki bu kamera senin kameraya benziyor.
Bak,
Az desene ona.
Olmadı.
gelecek cumartesi yirmi iki derece.
Baksana.
Ha?
Kenan abiye de ki abi kamera senin kamerana çok benziyor.
<laughs> Almanya'dan getirdi kamera mı?
Şeyden gittiydi ya. Ha.
Kenan, Kenan da Almanya'ya getirdi.
Kenan abi Almanya'dan yattığı kamera geldi aklıma.
Evet.
<laughs>
Ama Nazım Usta'dadır, kaybetmiyoruz.
Biz de hep merak ediyoruz ki Kenan kamera getirdi.
Ben öyle o iki diş makinesi
Ben de bir şey heyecanla gittim baktım böyle tutmalı bir kamera. Aynı parabelli tabanca gibi. E bu ne? Çalışma.
onu tarihiyetir. Bana bak.
Bir de şey var, biz Almanya'da Frankfurt'ta çalışıyoruz. Eski pazarı var orada.
Onunla bile çekerdiler orada savaşları. O onun şeyini alacaksın tabii.
Bu zaten o Flohmarkt derler Almanya'da, eski pazar, ikinci el pazarı, her şey var. Elbiseden tut, elektronik eşyadan.
Her şey var ama bizim Kenan kamera al.
Biz de şimdi arkadaşlarla bu Çalgıöylü bir genç arkadaş var, gittik. Herkes kavrayı şeylere, bilgisayarlara, küçük böyle monitörlü bilgisayar var ya ondan.
Hmm.
Uşak aldı bilgisayarı yirmi mark ona, yirmi mark oraya, bunu yaptırırım. Ben de üzülürüm ya, ben niye alamadım? Yani onun monitörünü bile alıp gelsen büyük şey yani, bilgisayar çalışıyor çalışma önemli değil, bilgisayarım var.
<laughs>
Bilgisayar geldi.
Adam kucağına yayan taşı diyor onu en az on kilometre çadırdı, koydu onu şeyine, bilgisayar hiçbir şey, paraları ver diyor oraya, yaklaşık yüz marktan fazla mark zamanıydı, para harcadı, bir şey yok. E Kenan da aldı da şey değil.
Ama Kenan abi o kamerayı bayağı kullanmış ya.
Tarihi eser o.
Ha onlar evet eski ilk çıkan kameralardan.
Tabi burada düğünlerde çekim yapmış ona Kenan abi.
<laughs>
<laughs>
Onu var ya adam dedi bana ki şeyini bulacaksın onun.
Evet tabii. <laughs> Böyle tut. Ya orada çok öyle şeyler var.
Kasetini şeyini.
Yani adam çalışıyor, çalışmayı toplayırlar, getiriyorlar oraya. Her şeyin bir alıcısı çıkıyor işte, her malın.
Hmm.
Onu adam bana şey var ya e, bir şeyleri toplarsın tenis yakılarda T V'sinden ne diyorlar o.
Tamir ettiririm diyor, şey ettiririm diyor. Ucuza. Bu hala çekiyor.
Onu diyorlar.
Koleksiyon mu?
Koleksiyon diyor zannetti beni.
Sen kaç kaç marka aldıydın o kamera Kenan abi?
on euroya bir dikiş makinesi bir kamera.
Sen bitirdin mi okulu ya?
Ah, o eşantiyon.
O sen bedava aldın onu ya.
Ma makine yeter ona.
Ha. Sen burada hurdaya versen ona yirmi euro eder o.
Makine çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
O şeyciler var ya, e, o diziciler, ne diyorlar? O dizici olsan bak bulabilir misin onu?
Ha.
Maaş kaç maaştı o zaman?
Koleksiyoner.